Merhabalar. Şarjım az. Takamam da. Taktığım zaman da telefonum zaten ledlerim bozuldu. Bir de telefonla da uğraşamam şimdi. Az önce TikTok'taydım. Evet, oradan yazar mısın canım? Sude, Şengül, bunlar geldiler. Yanlarına bir tane adam almışlar. Aa. Bir de Şükran. Kız ben biliyorum. Ben biliyorum, o yüzden çıldırdım orada. Kimin ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ben yıllardır yayıncıyım ben. Benim gözümden bir şey kaçar mı? Oraya kadar geliyorlar. O Sude. Sude Yellos. Sude Yellos. Şengül Topu. Ben yanıma gelen kolyeyi karşı tarafa kullanıyor muyum? Hayır. Menajer kolyem burada oturur. Asla göstermem. Kullanmam. Bu ne küstahlık bu. Bu da suç teşkil ediyor. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Ne kadar terbiyesizlik, küstahlık bu. Çekememezlik, ayıp ya. Vallahi billahi. Tek başına çekirdek ordusunu yönetiyor. Onun şeyi Ne derler? Duru Uysal hoş geldin. Fitiği kesildi ya. Her türlü oraya dahi geliyor arkadaşım. Geliyorlar oraya ya TikTok'a. Ulan bir yerden engeliyorsun, öbür taraftan geliyorlar. Bu ne ya? Sorma Yeliz başıma neler geldi. Hala adın şeyde geçiyor. Kim prim yapıyor, yaptırıyor? Yok yanında şey var. Şengül var. Sude var. Şengül Salı Yelloz diyor. Salı Yelloz yarın bir gün senin hakkında ha geldi burada Yeliz. Terbiyesiz kadın. Aa, bu ne yok kız? Adamı sürüyor ortaya. Volkan'ı sürüyorlar. Volkan yanlarında. Ben onun bir kısmını alacağım. Seda da yaramaz. Seda Bursa'da. Bunlar İstanbul'da. Ben Sude'nin evinden tanıdım. Evinden. Evine gitmiştim ya, gitmez olaydım. O Cansel'in babilofunu ye. Cansel Derya Karagöz'ün. Senin evinde mi yemek yedim ben?
Çok sinirliyim. Ama sinirli olmayacağım. Çünkü orada saçlarımı yolamadım. Yoldum. Her yerde yolarım. Nedir lan bu? Sibel Baysal kadar başınıza taş düşsün. Kaya düşsün lan. Yazıklar olsun. Ya ben burada para mı kazanıyorum arkadaşım? Benim burada rozetim mi var? TikTok'ta geliyor başıma bu. Almışlar bir tane adamı Sude'nin evine. Ondan sonra Şengül orada, o orada, o burada. Aynı şeyde. Bir de gülüyorlar, kahkaha atıyorlar. Sanki ben bilmiyorum. Ben böyle değil. Bak beni orada tanımayan insanlar izliyor. Hediye atıyorlar bana. Tamam mı? Ha. Böyle yaparaktan insanları ben sevindirmem. Aksine ne yaparım? Ağızlarına sıçarım. Ama ben kim olduklarını anlıyorum. Garanti konuşuyorum. Benim yani. O kadar mal mıyım ben ya? Yok hayatım, şarjım yok bu telefonda. Ayıp ayıp. Yaşlı başlı insanlarsınız ulan. Biz yaşlı gördüğümüz zaman bastonla geçip de bir zamanlar ben Kızılay'dan geçince bir tane yaşlı bir amca gördüm. Tamam mı? Dedim ki ay yazık. Adam yaşlı başlı dedem yaşında. Ondan sonra şunun kolundan tutayım da dedim karşıya geçireyim dedim. Şeye doğru. Seda'ya kurban ol.
185'teyim değil mi? Ha. İyi hadi. Şimdi birazdan Seda ile Şengül'ün, Sude'nin, kimdi öbürü? Nergis. Hadi bakalım. 06'dan geliyorum. Alev abla bak sen nasıl dinliyorum.